Yeni Haber TV olarak Kuşadası'nda yine sokağa çıktık. Asgari ücret 8500 lira oldu. Halka sorduk. Memnuniyetini ölçmek adına ama yine yetmez dediler. Merhabalar, asgari ücret açıklandı 8500 olarak. Ne düşünüyorsunuz?
Yani şu anki günümüzde 8500 iyi. Ama yılbaşından sonra bu 8500 geldiği için yapılacak olan zamlardan dolayı yeteceğini zannetmiyorum.
Yine yeteceğini zannediyorum.
Evet, yani bu 8500 oldu diye çok fazla zam olacak. Bunu düşünüyoruz ki bundan da emin gibiyiz. Yani Allah yardımcımız olsun. Şu anda hani 8500'e aslında sevinemiyoruz. Çünkü 8500'ün getireceği zamları düşünüyoruz.
Onun korkusunu yaşıyor.
Yani onun korkusuyla şu anda tamamen onu bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Şeref Kocaman.
Şeref Bey, şimdi asgari ücret açıklandı.
Evet.
8500 ne düşünüyoruz?
Vallahi bu zamanda 8500 bile millete az. Bir ekmek 5 lira olduysa, 1 litre yağ 70 lira olduysa 8500'e 2 kişilik 3 kişilik bir aileye zor geçindirir. Ben bunu düşünüyorum.
Yani yetmez diyoruz.
Yetmez.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. İsmim Recep Kaan.
Recep Bey, asgari ücret az önce açıklandı, 8500 lira oldu. Ne düşünüyoruz vatandaş olarak?
Vallahi çok iyi bir şeyler düşünemiyorum. Asgari ücretle birlikte her şey çünkü zam gelecek. Yani
Artması bizi etkiler mi diyorsunuz yine?
evet. Buna yani önlem olarak alınması gereken işte kiraların artışlarını bunların zapt edilmesi lazım. Başka türlü asgari ücret arttırarak bir şey elde edemiyor. Çünkü her şey onunla beraber yükseliyor. Asgari ücreti yani.
Korkularımız bitmedi diyoruz. Peki, çok teşekkür ediyorum. Asgari ücret 8500 olduğu ne düşünüyorsun?
Allah abla kötü olacak yani. Bilmiyorum. İşçilere, emekçilere karşı ne olacağını bilmiyorum yani. Geçim zor yani. Bir yan kilosu
Yani asgari ücretin artması sizi memnun etmedi mi şu anda?
ya memnun etti de zam olmazsa iyi olur.
Zam olmasa yeter diyorsunuz ama zamlar beraberinde gelirse sıkıntılar devam edecek.
Aynen çok kötü olur yani. Bir yağın kilosu olmuş 250 milyon abla var sen düşün artık.
Peki, çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Ücret 8500 lira oldu. Ne düşünüyorsun?
Yeterli değil.
Neden?
Yani kaç dolara tekabül ediyordu? 470 falan dolara tekabül ediyordu. Daha yeni baktım da. Yani zamlar da yakındır. Seçim de geliyor zaten. Biraz sıkıntılı yani.
Yani zamlar olmasa peki yeter mi 8500 lira?
İdare eder yani. Millet zaten keseyi sıkmayı biliyor. Mecbur kaldı zaten. Sıkıntı yaşamayız. Zamlar gelmezse idare eder.
İdare ederiz diyorsun. Ama zam korkusundan yine de yetersiz diyoruz.
Aynen, zam korkusu hepimizi bitiriyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Sağ olun. Merhabalar, siz tanıyabilir miyiz?
Ben Hasan efendim.
Hasan Bey, şimdi asgari ücret az önce açıklandı 8500 lira olarak. Sizce yeterli mi?
Asgari şu an yeterli değil. Zaten asgari zam gelir gelmez ev sahipleri aramaya başladı. Kiraya zam istediler. Direkt zaten. Otomatikmen. Ya asgari zam geliyor, her şeye zam geliyor.
Bence hiçbir faydası olmadı.
Yani önce zamlar bir durmalı diyorsunuz, sonra artışları düşünebilir miyiz diyorsunuz?
Yani zaten zam geldikten sonra her şey zam geliyor. Ya geldikten sonra bir anlamı yok. Asgari ücretin artmasının hiçbir faydası yok.
Hiçbir şeye fayda etmiyor.
Evet. Ben 2014'te geldim adaya. 2014'te asgari ücret 9 liraydı. Daha iyi geçiniyorduk. Şu an 8500 oldu. Yine sıkıntı yaşıyoruz yani. Ya hesaplara göre yine ay sonunu çıkaramayacağız. %90 böyle.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek ben sağ olun.
Hayırlı işler olsun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar Bedriye Aslan.
Bedriye Hanım, asgari ücret az önce açıklandı 8500 lira olarak. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bizim de maaşlarımızın 8500 olmasını istiyoruz. Daha fazla yetmiyor. 4000 lira emekli maaş alıyorum. Yetmiyor. Yetiremiyoruz. Çok pahalı her şey.
Zamlar diyorsunuz, bizi de etkiliyor.
Etkiliyor. Çok etkiliyor yani. Yetmiyor. Yetiremiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Hayırlı işler.
Sağ
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Tülin Asrav ben.
Tülin Hanım, asgari ücret az önce açıklandı 8500 lira oldu.
106 lira. Evet, bize bir işçinin maliyeti 11.750 lira olacak. Şimdi bu artan maliyetler karşısında hayat pahalılığında tabii ki 8.500 lira da az. Fakat bunun yansıması yine fiyatlara olacağı için büyük bir ihtimalle hani hemen eriyiverecek. Şimdi ben tabii yanımda çalışan 3 kişiyi var. Onların maliyetlerini düşününce biz artık işletmeyi kapatalım. <laughs> O bize kar kalsın ama tabii üretime katkıda bulunmamız gerekiyor. Eğer fiyatlar artmazsa 8500 ile 6 lirayla da geçinmek tabii çok kolay değil. Ne diyelim, hayırlı olsun diyelim.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ali Büyüktekeli, İş Bankası emeklisiyim.
Ali Bey, az önce asgari ücret açıklandı 8500 lira olarak. Ne düşünüyoruz?
Vallahi şu anda pek iyi görmüyorum çünkü alım gücü çok düşük. Yani millet bir şeyler alamıyor, yapamıyor, edemiyor. Yani zaten şimdi yeniden bu değerlendirmeye gelecek olan zamlar bunun en fazla bir ay içerisinde alıp götürecek. Allah herkesin
Artışlar zamlarla yok olur diyorsun.
tabii ki yani bir ay, bir buçuk ay içerisinde belki sürmez. Yani eski tas eski hamam olur, affedersiniz. Yani biraz daha iyi olsaydı yani 9500-10.000 lira civarında hiç olmazsa insanlar biraz daha rahat ederlerdi. Şimdi zam aldıkları için üstüne millet, esnafımız, herkes biraz daha üzerine zam yapacak. Değişen bir şey olmayacak yani.
Peki,
Maaşlar artmasa ama enflasyon düşsün. Beklen.
maaş artışı olmasın ama enflasyon düşsün diyoruz.
Alım gücü.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sercan Polat.
Sercan Hanım, şimdi asgari ücret açıklandı 8500 lira olarak. Siz ne düşünüyorsunuz? Yeterli mi?
Vallahi yine azdır tabii. Her şey pahalı.
Fiyatları indirsinler önce. Yani asgari ücret 10 bin lira da olsa yetmez.
Evet. Önce
Ben de 3 bin lira şey alıyorum.
emekli maaşı.
Emekli maaşı 2,5 kira veriyorum. 1000 lira kalıyor. 500 elektrik hiç kalmıyor bana da.
Yani.
28 yıl çalıştım. 9000 gün primim vardı. 3 yıldır emekli olmuşum. 3,5 bin lira alıyorum. Yani yazık değil mi bize? O kadar çalıştık. 30 yıl çalıştım. Çok kötü durumları hani. İnşallah gider de bunlar başımız.
Peki emekli maaşları ile ilgili beklentiniz var mı?
Var vallahi. Ben de 10 bin lira istiyorum. <laughs> Ancak geçinirim.
Peki.
Bir kişiyim ama asgari ücret, yani asgari ücret de aynı. 10 bin lira olsa yine yetmez. Her şey pahalı. Her gün gidiyorsun değişiyor. Su alıyordum 17 lira bir bidon su. 20 oldu. Şimdi daha 2 ay olmadan 23 lira oldu. Her gün zam geliyor. Ne olacak bizim halimiz bilmiyorum.
Çok
İnşallah giderler de başımızda biz de iyi bir yönetim gelir de bizi kurtarır. Sağ olun, teşekkür ederim.
teşekkür ediyoruz.